Ee, şeyin e, kavşağın diğer tarafındaydım. Yani oradan başladık biz bu tarafa.
Tamam. Geriden başlamış.
Ondan sonra araba dönmeye başladı o esnada. Yani önüme kırdıktan sonra dönmeye başladı. E, refüje çarptı abi.
Şu duvara çarpmadan önce refüje mi çarptı?
Aynen. Ondan sonra hızla bir şekilde.
Tamam, önce refüj duvara çarpıyor, ondan sonra dönerek bu şekilde alıyor. Gel sen bir imza at.